Metin2 Marmara'nın yeni bölümünden selamlar. Hemen bölüme başlamak istiyorum arkadaşlar. 10 tane razadör yumurtası aldım biliyorsunuz. Aa dur, razadör. Ama bir level değil. Ben bir level istiyorum. Kendim kasmak istiyorum. Bir şansımı deneyeceğim. Birkaç kere daha denemiştim. Ama öncesinde hemen envanter genişletmesi de çektim 81 tane. Şu 4 envanteri bir açalım. Bu bizim işimize yarayacak bayağı bir. Ve bu da sonuncusuydu. Envanter açma işlemini tamamladık. Bunların hepsinin ismini de Tokyo koyacağım. Bunları da açayım. Ondan sonra bakalım 3 skill olanlara ne çıkarabileceğiz. Sonuncusunu da beraber yumurtadan çıkartalım. Hadi birkaç tane 3 skill görmek istiyorum. Bu çöp. Buna bakmaya bile gerek yok. Bu da çöp. 2 skill. Aa 3 skill. Bunu bir ayır. Tamam, bu güzel. Bu da 1. Bu da 3. Ama başlangıçları çok kötü. 14 günlük. Bu 1. 2 ve 1. 2 tane mi sadece? Şunun bir tipine bakayım. Bu kesin tip 1 arkadaşlar. Bu aynen tip 1. Şuna bakıyoruz. Bu da tip 1. Yüksek ihtimalle bu da tip 1. Peki bunlardan tip 6 var mı? Tip 2 meraklı. Tip 1 sakar. Tip 3 yürekli sanırım yok arkadaşlar. Şaka yapıyorsun ya. <laughs> Ciddi misin sen? Kaç günlük bu? 6 günlük tek skill'e. 1-6 1-2. Ucundan kaçmış. Ulan Tokyo. Neyse, videoya güzel başlayamadık. Sağlık olsun. Güzel devam eder inşallah. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler. Şimdi şöyle, çok da önemli değil aslında ama sadece seti tamamlaması için seti de göstereyim. Bir tane elmas çekeceğim. Kusursuzunu bulamadım. Çift bej büyü savunmalı. Bulsaydım kusursuzu alacaktım. Simya derdinden kurtulalım diye. Şimdilik bu bizim işimizi görür. Hesabı 75'e atacağım. 95 sürgüne kadar falan bayağı götürür bizi. Bu güzel. Artı 4 de hazır şekilde. Hemen bunu da takalım. Bayağı fark ediyor set bonusu biliyorsunuz. Etkinleştirdiğimiz zaman ekstradan %5 ortalama zarar 90 vesaire iyi. Ben şimdi bir hesabın itemlerini alayım. Satın alacağım. Ardından örümcek zindanına uçalım. Hesabı 3. kata getirdim. Biraz da böyle simyalara güvenip dümdüz itemlerle geldim. Şu şekilde gösterebilirim. Hiçbir şey yok yani. Sadece ateşli ayakkabı, kolye vesaire var. Diğerleri dümdüz itemler. Hedefim direkt 95 atmak arkadaşlar. Ne kadar sürede atacağımızı da bu petten takip edebilirsiniz. Bunu daha yeni çektim. 3 günlük bu. Yarım saat falan olmuş başlatalı. Dediğim gibi ilk önce hedef 75, ardından hiç ara vermeden 95'e. Ben buradayım artık 75 olana kadar. 75 olunca görüşmek üzere. Tam da tahmin ettiğim gibi simyadan dolayı iteme falan gerek yokmuş. Yani bunları bile almasak olurmuş. Canım o derece oynamıyor. 41'de olduk. Güzel. Level almaya biraz ara verdim. Köye indim. Şöyle bir arkadaş Beyaz Kaplan adında öfkeli mini alastor pet satıyor. Bu pet hakkında pek bilgim yok. Videolarına falan baktım. Yumurtaları da 12-13 won'dan başlıyor. 75 won'a alacağım arkadaşlar. Gayet güzel bir pet. Oranları falan iyi veriyormuş. Videoları falan da attı arkadaş. Baktık, kontrol ettik. Bir sıkıntı yok gözüküyor. İnşallah yanılmayız. 75 won'a alacağım. Piyasayı da araştırdım. Birkaç kişiye sordum. 70 ile 100 won arasında değiştiğini söylediler. Umarım dolandırılmıyorduruz. Eğer böyle bir şey olursa zaten sıkıntı. Büyük sıkıntı.
Tekrar bir kontrol edelim. Beyaz Kaplan doğru 190819 arkadaşın da kanalı varmış. Selam söylüyor. Aleyküm selam diyelim hepiniz için. Hayırlı olsun diyorum, artık kabule bastım gitti. Bakalım neyle karşılaşacağız. Arkadaşlar kabul ederse. Zaten şimdi <laughs> şu an bir heyecan yaptım. Bak 75 won veriyoruz. Sıkıntı. Tip 6 değilse sıkıntı. Hadi bakayım. Tip 6 efsanevi güçlü. Yeni petimiz hayırlı olsun. Arkadaşlara da bir teşekkür ederim. 75 olmaya devam ki. 75. seviyeye ulaştık arkadaşlar. Zindanla işimiz bitti. Önümüzde sürgün serüveni var. Yaklaşık 8 saat geçti bu arada, göstereyim. 7,5 saat geçmiş ama ben ikinci bilgeliğe geçtim. 3,5 saat kastım. Ara vermişim demek ki, işlerim vardı. Yarın görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar oyun yeter. İşten gelir gelmez kurulduk yine bilgisayarın başına. Hesabı sürgünlük ayarladım bu arada. Bir de yüzük lazım bize. Yüzük çıkartalım istedim. Aslında çok önemli değil ama çıkartalım yani. Ne zarar gelir. 50 tane aldım. Bu arada çıkıyor mu içinden hala bilmiyorum. Değişmiş de olabilir çünkü 300-400 puan arası diyor. Daha önce 250 idi bu. Ha, çıkıyormuş, tamam, güzel çıkardık. Bunları da açalım bari. 6 tane kalmış. 7 tane soylu kor, 2 tane değerli. Ender yeşim, ender grena. Bunları da hızlı hızlı açalım. Güzel. Haydi sürgüne. Hesabı ejder altına getirdim. Şöyle göstereyim. Ben boş beklemiyordum. Şaşırdım şu an. Simyamız falan açık. Peti de çağıralım. Bu arada beyaz kaplanı da kasmayı düşünüyorum arkadaşlar burada. Sanırım artışları bu Alastor petlerinde bir tık düşük oluyor. Çünkü piyasada gördüklerimin 90 level petlerin hepsinin 8 EP'si falan var. Ben de merak ediyorum. O yüzden kasacağım. Zaten 57 gündür bekliyor. Kitap falan okutabiliriz. Beyaz kaplanı da çağırdık. Da biz neden az vuruyoruz? Şeytan falan da iyi dizdim ben. Anlamadım. Neyse bakalım kaç artacak pet. Şu anlık 9. seviyede HP'de savunmada 0.6 arttı. Nesne XP diyerek bakalım, bir de beraber bakalım. 0.6 sabit artışlı mı bu pet acaba bilmiyorum. Neyse kasalım bakalım. Sürgüne de girdik. Yanımıza da bir arkadaş geldi bu arada. İyi oldu. O da kalabalık slotlar çok sıkıntıydı. Daha yeni geçtim bilgisayarın başına. Sabah evden nasıl çıktıysam öyle duruyor hesap. Klasik Metin 2, klasik sürgün mağarası oyundan atmış. Hem de kapıyı kapatır kapatmaz atmış. Yapacak bir şey yok. Petimiz 72'ye geldi bu arada. 0.6 sabit artışlı. Öyle gözüküyor. Çünkü ben daha 0.7 falan göremedim veya 8. 86. seviyeye geldik. Durum bu arkadaşlar. Ben kasmaya devam ediyorum. 95. seviyeye kadar sürgündeyiz. Peti de çıkmadan 81 yapabilirsek güzel olur. Hesap sürgünde kasıla dursun. Ben bayağıdır giriş yapmadım. Lady Tadelle'ye girdim arkadaşlar. Bayağıdır girmediğim için de hesap beceri ve liderlik olarak falan hayli geride. 6 baksanıza liderliği. Elimden geldiğince kötü ruh topladım. BK'ları da topladım. Tek tek göstermeyeceğim size şu şekilde okuyorum diye. Biraz uğraşacağım bu hesapla. Sonucu size gösteririm. Ejderha yardımını Perfect Master'a getirdik. Bu kalan kötü ruhları da liderlik için kullanacağım. Liderlik şu an 6. Biraz şöyle çekeyim. Zaten burada da yazıyor da. Kalanları da bunda kullanacağım.
Pazarda olan tüm ne ya? Tüm kitapları aldım arkadaşlar. 11 yapabildik. Yokmuş zaten. 5-10 tane vardı. Diğerleri de 15-20 M'den satılıyor. Gerek yok. Zaman buldukça artık bu hesaba gireriz. Yavaştan geliştiririz zaten. Devam ki. Aradan 2 gün geçti. Biz hala 88 leveliz. Neden 88'de kaldık? 2 gün internetsiz kaldım arkadaşlar. ADSL'den VDSL'e geçmek istedim. Malum benim yaşadığım yerler biraz teknolojiyi geriden takip ediyor. VDSL'i daha yeni kullanabiliyoruz. Tamamen internetsiz kaldım ama şükür VDSL'e geçtik. İnternet hızımız gayet iyi. Birkaç parça ekipman desteğiyle yakında yayına başlamayı da düşünüyorum. Hem video kalitesini de arttırmış oluruz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Petimiz yakında 81. seviyeye gelecek. 79 şu an. Hatta birazdan çıkar sürgünde atarız 81'e. Şöyle Berserker ve Talim'i aldım ben. Canavar Avcısı kitabını beraber alalım istedim ama fiyatlar bayağı pahalı. İyi, 30 won en düşük. Onu da biz çekelim. Güzel, hayırlı olsun. Bunu hemen 81 atalım. Kitaplarını bir okutalım bakalım. Geçen videodan hatırlarsanız bir tane antika yakut kalmıştı. 4 antika yakuttan hiç geçirememiştik. Yanına bir tane de ben çektim. Bir şansımızı deneyelim. Umarım geçer diyerek hızlı bir şekilde attım. Bu da yandı. <laughs> Nerede abi? Nerede bizde o şans? Günaydın arkadaşlar. Petimiz 81. seviyeye geldi. Ben de birazdan işe gideceğim. İşe gitmeden önce hemen Cesur Pet kitabına kadar yükselttim. Rengi falan da çok hoş oldu ha. Ben çok beğendim. Manyak bir şey oldu. Kitaplarını da 18'e kadar yükselttim. Beraber şimdi 20 yapalım ve oranları beraber görelim istedim. Canavar avcısı tamam. Berserker'i de şöyle verdim ve son olarak talimi de veriyorum. Bize 9 canavar veriyor. Güzel, gayet iyi. 14 berserker veriyor ve 11 delici veriyor. Gerçekten güzel oranlar arkadaşlar. Petimizi de bu şekilde aradan çıkarmış olduk. Gayet güzel. Ben tekrar otomatik hava bırakıp işe gideceğim. Görüşmek üzere. Ve yine oyundan atmış arkadaşlar. Eve yeni geldim ve hesap kapalıydı. 92 XP'miz de neredeyse 90 olmuş. Az kaldı az. 95 olacağız ve canım sıkıldı. Sürgünde yeter artık. Yavrucuk açalım. Belki Porky, Kaan bir şeyler çıkartırız. Yaşam kutsaması. Liderin kitabı. Yaşam kutsaması. Kutsama kağıdı. Kutsama kağıdı. Of be. Ulan bir demirci vereydim bari. Günlük dozumuzu almaya geldik arkadaşlar. O bir tane antika yakut efsanevi yapacağım ben. Çektim gene yanına. Vuruyorum. Sonunda oldu. Oo, çift ort. Ne lan bu, çift ort değil, bir şey değil. Neymiş bu? Sen daha mı çeksek efsanevi? Yaklaşık 50 tane altın balık sandığı topladım arkadaşlar. 3.5 won verdim buraya. Bunları açacağım. Hesap 90 oldu ya. Seviye sandığından çıkan efsun nesneleriyle beraber bir zodyak yay veya hançer, büyük ihtimalle yay efsunlarız. Eski videolarımızı izleyen bilirler. Efsun konusunda bir tık şanslıyız. Şansımızı deneyelim o yüzden. 3.5 won verdik. Bakalım kar mı zarar mı? Ben efsun nesnesi istiyorum. Güzel oldu ilk etaptan almamız hemen.
Ama vermiyorsun şu an. Demircinin el kitabı da alırım. 2 Efsun oldu. Çok güzel. Kanka Efsun veya demirci. Canını yediğim bak. Bizi batırma. Bizi batırma. 3 mü oldu? 3 oldu. Çok güzel. Bir de arttırma geldi. Onu da kullanırız. O da güzel. Hemen arka sayfaya geçiyoruz. Burada zaten bir kutsama küresi var ama bu da işime yarar benim. Ay ışığına katılamadık. Zaten katılacak durumda yok. Ama Efsun nesnesi de vermiyor. Demirci de vermiyor. Biraz sıkıntı gibi duruyor. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Ne gelecek? Bakacağız. Hop. Kahramanlık madalyası. İş yapabilir. Bir günlük. Sürgünde takarız. Bundan iyidir. 3 tane mi? Canını yiyeyim yapma. Tamam bu güzel. Zene de okeyim ama bunu yapma be. Demirci de yok. Nerede bizim sandıklar? Sandıklar nerede? Sandığı da hızlı bir şekilde açalım madem. Kaç Efsun olacak? Efsun'u gören var mı arkadaşlar? 23 Efsun. Güzel. Bir Zodyak yay kapıp geliyorum. Hadi bakalım. İlkiyle başlıyorum. 22 ortalama. Güzel başladık. 11, 10 beceri, 6, 2, şöyle dur. 18, 6. Yok mu şöyle bir 40 üstü patlatmamız? Gerçekten güzel olur. Hatta artı 9, artı 8 falan yapıp yaya kullanabiliriz. 29 delici. 29 ort 3 delici. 39 3 olsaydı olabilirdi. 16, eksi 7, 2, 10, 6, 14, 12, 12, lan 6, 1, 1, güzel. 10 ve sonuncusu arkadaşlar 5, 5. Sağlık olsun. Bölümü de burada sonlandırıyorum. Hesabı şimdi sürgüne bırakırım. 95 olacağız. Büyülü ormana gideceğiz vesaire vesaire. Ben de biraz dinlenirim o sırada. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.